Merhabalar, selamlar sevgili canlarım. Mucize Tarot ve Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. Ben Elif. İnşallah iyisinizdir bir tanelerim. Umarım her şey yolundadır. Ben e, varlığınıza, e, sağlığınıza her zaman duacıyım. Sizinle sağlıklı bir günde tekrar burada olmanın büyük mutluluğu içerisindeyim. Hepinize sevgilerimi, hepinize gönül dolusu e, selamlarımı gönderiyorum. Hepinize ayrı ayrı selamlıyorum ve kalbimden, ruhumdan temiz, masum duygularla sevgi ve selamlarımı gönderiyorum canlarım. Bugün yine buradayız ama üzerinize bir rehavet olduğunu düşünüyorum. Ne yapıyoruz? Defne yaprağımızdan medet umuyoruz. Çünkü defne yaprağımız çok güçlü bir silah. Hepinizin enerjisine, hepinizin olumsuzluklarına, negatif enerjilerine istinaden hemen defne yaprağımızı sürüyoruz. Lütfen bunu siz de yapın canlarım. Tüm olumluları, tüm olabilecek güzellikleri hane içerisine çekmek, ekonomik gücü sağlamak, şansımızı, bereketimizi, nasibimizi ve kısmetimizi yakalamak adına, üzerimizdeki kem gözlü bakışları diskalifiye etmek adına defne yaprağımızdan medet umuyoruz dedik. Çünkü defne yaprağımız çok güçlü bir silah canlarım. Ama lütfen siz de bunu rutin olarak yapın. İnanın çok etkisini göreceksiniz. Canlarım, tabii ki de tarot açılımıyla yine burada karşınızdayım. Kanalıma gösterdiğiniz ilgi, güven ve alakaya da çok teşekkür ediyorum. Özel açılımlara yetişmekte gerçekten zorluk çekiyorum. E, bu denli güveni sağlamış olmak benim için onur verici. E, şimdi hepinizin enerjisine kolektif bir bakımla, kolektif bir açılımla e, aşk adına tekrar bir açılım yapacağız. Biliyorsunuz ki tarot e, ilişki konusunda yedi kart seçimi ile birlikte e, bize çok güzel bir ışık olabiliyor. Yüzyıla süre gelen enerji potansiyelinde, kişiye özel enerji kapsamında muhakkak e, kartların gölgesinde birçok soru işaretlerimize cevap alabiliriz canlarım. Bugün yine konumuz aklımızdaki kişi. Tabii ki de aklımızdaki kişiye yönelerek odaklanıyoruz. Aklımızdaki kişiyle aramız açık. Aklımızdaki kişi e, beni her yerden engelledi. Tamamen görüşmeyi kesti. Aklındaki ve fikrindeki duygu ve düşünceler nedir? Bunlara odaklanacağız. Ama önce şunu da söylemek istiyorum bir tanelerim. E, biliyorsunuz ki bu kolektif bir açılımdır. Yani kişiye özel enerjide, özel danışmanlıkta e, sizin e, sorularınıza daha net cevap verebilirim. Sizinle alakalı olumlu ya da olumsuz çizgileri daha net görebilirim. Biliyorsunuz ki çok uzun zamandır beni takip eden canlarım var. Onlara da ayrıyetten e, sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Onlar çok iyi biliyorlar. Duru görü gönül gözümde, gönül aynamda onların ilişkilerine istinaden görebildiğim birçok noktalar var. Bu konuda da e, Gamze Hanım'dan E, danışmanlık için randevu alabilirsiniz canlarım. Yani Gamze Hanım'la irtibata geçerseniz WhatsApp iletişim numaralarımızdan Gamze Hanım en uygun süreçte size mutlaka randevu verecektir. Ee, çok çok e, yoğunluk var aslında, biliyor musunuz canlarım? Çok teşekkür ediyorum gerçekten. Gece saat ikilere kadar, üçlere kadar e, bakım aşamasındayım. Dolayısıyla da yorumlarınıza çok fazla cevap veremiyorum ama ne olur beni anlayışla karşılayın. Size kifayetsiz kaldığımdan değil. Sonuç itibariyle benim de bir ailem var, bir oğlum var, bir eşim var. E, buna istinaden video çekimlerim var, buna istinaden özel danışmanlıklarım var. E, hayat statüm çok böyle hızlı gelişiyor, hızlı ilerliyor. Dolayısıyla da size kifayetsiz kaldığımı asla düşünmeyin tatlılarım. Sadece yetişemediğim için maalesef e, yorumlara cevap veremiyorum ama elimden geldiği kadar da cevap vermeye çalışıyorum. Ayrıca yorum yapan e, elleriniz, yorum yapan gönülleriniz de dert görmesin diliyorum. Tekrar sizi buradan kocaman sevgiyle öptükten sonra hemen açılıma odaklanıyorum. Bakalım aklımdaki kişi ne düşünüyor? Aklımdaki kişinin düşünceleri nedir? Aklımdaki kişi bana dönecek mi? Ve aklımdaki kişi e, bu kadar olup bitenden sonra benden vazgeçti mi yoksa savaşacak mı? Buna bakacağız canlarım. Birinci kartımızı seçtik. Zamansız zamana niyet ediyorum. Bu videoyu izleyen herkese uyum sağlayabilir. Yani açtığı andan itibaren niyetini alarak odaklanabilir canlarım. Rezone olmanız yeterli olacak. Ve son olarak sonuç kartımı da seçiyorum. Hemen başlıyoruz. Canlarım, gündem kartınızdan başlamak istiyorum. Tabii ki de öncelikle bizim için gündem önemli. Gündeminizde e, beklediğiniz haberler var. Bu beklediğiniz haberler aslında çok gecikmiş. E, yani kulağınız hep bir seste, kulağınız hep bir duyum almakta, hep ilişkinizle alakalı bir takım beklentilerde. Bu beklentiler askıya alınmış olabilir ama bu beklentiler doğru e, evrede devam ediyor. Yani beklentilerinize cevap alabilecek bir e, kavram söz konusu. Çünkü kupa yedilisi kartı diyor ki aklındaki kişiyle alakalı alacağım bir haber var. Çok kısa bir süreç içerisinde, an meselesi, yani bugün de olabilir, yarın da olabilir, bir hafta sonra da olabilir. Yani çok kısa bir süreç içerisinde alacağınız bir haber olacak. Nedir bu haberin niteliği? Belki engellerinizi açacaktır. Belki engellerinizden ziyade e, sizinle iltibata geçecektir, mesaj atacaktır. Sorgu ve sual denkleminde ilişkinizde bir kıpırdama, bir hareketlilik söz konusu olacaktır mutlaka. Olmak zorunda çünkü aklınızdaki kişinin aklı hala sizde. Ne kadar inatçı, ne kadar ketum olsa da ilişkinizdeki sarsıntının sebebi tamamen e, şanssızlık evresinde. Neden şanssızlık evresinde diye sorarsanız, yaşadığınız sıkıntılarla beraber üçüncü şahıslarında bir takım kışkırtıcı hal ve tavırları söz konusu olmuş. Siz ilişkinizi yaşarken başkaları da ilişkinize burnunu sokarak ilişkinizi zedelemiş. Ama aklınızdaki kişi ne sizi unutmuş ne sizden vazgeçmiş. Aklınızdaki kişinin aklı karışık olsa bile kalbindeki yeriniz aynı nitelikte devam ediyor. Neden devam ediyor dedim canlarım. Hem Duru Görü enerjimde gördüm hem de kupa yedilisini takip eden kılıç yedilisi kartı var. Yani ilişkinizde e, bir süreç pasif kalan noktalar olmuş. Bir süreç birbirinizi hırpaladığınız, en çok da aklınızdaki kişinin sizin aklınızla oynadığını simgeleyen enerji çokluğu var. Ne demektir bu? Yani oyunlar oynamış, hem kendini hatırlatmış, hem adım atmış, hem geri çekilmiş. Soğuk duvarlar örmüş. Ee, önce gelmiş, sevdiğini söylemiş, ilişkisinin düzelmesini istemiş, ilişkiye devam kararı alınmış ama aradan bir hafta geçmeden aynı e, kara bulutları tekrar üzerinize hibe ederek geri çekilmiş. Neden böyle bir şey yapmış? Çünkü aklınızdaki kişinin ruhsal olarak sıkıntıları var, psikolojik olarak sıkıntıları var, aile baskıları var. Buna keza da üçüncü şahısların gölgesi var. Üçüncü şahısların gölgesinde kalırken size sağlıklı bir şekilde yaklaşması doğru bir karar olmadığı için de e, tamamen geri çekilmiş ama geri çekilmiş gibi rol yapıyor. Çünkü geri çekilme şansı yok. Neden geri çekilme şansı yok? Size karşı sevgisi ve duygusal bağlantısı ve aranızda e, kesinlikle ince bir çizgi var. Bu çizgi her ikinizin ruhu, her ikinizin gönlü, her ikinizin de aydınlık yarınları olarak ön planda. Çünkü kılıç yedilisi kartı diyor ki ilişkinde sadece sen değil partnerin de güçlenecek. İlişkindeki bu güçle beraber birbirinize ait olmanın haklı gururunu ve şevkini mutlaka yakalayacaksınız. Ama üçüncü şahıslar da sizin ardınızdan baka kalacak. Çünkü bu ilişkinin düzelmesine itimat vermeyen, çok özür diliyorum, e, bu ilişkinin düzelmesine hiçbir şekilde olasılık vermeyen bir takım dost görünümlü sahte şahsiyetler var. Bunlar kimlerdir? Aile etkisi olabilir, çevre etkisi olabilir. Çok sevdiğiniz, yüreğine çok güvendiğiniz dost görünümlü sahte şahsiyetlerin gölgesi maalesef bu enerjide var canlarım. Bu yüzden Kılıç Yedilisi kartı diyor ki artık bırak başkalarının e, fikirleriyle ya da başkalarının kem gözlü kötü enerjisiyle uğraşmayı bırak. Sevdiğine dört elle sarıl. Çünkü sevdiğin sana ait. Sen de ona aitsin. Bu saatten sonra ne o başka bir ilişkiye yelken açabilir ne de sen kalbini karartıp onu unutabilirsin. Aklınızdaki kişi sizi çok seviyor. Bunu sakın unutmayın. Aklınızdaki kişinin hataları olsa bile bu hataları tekrarlamamak üzere size mutlaka odaklanacak. Bakın kupa, kupa şövalyesi kartı. Bu şövalye sizin şövalyeniz. Kupa kartı diyor ki senin şövalyen sana çok güzel haberlerle gelecek. İlişkiyi iyileştirmekle kalmayacak. Seni el üstünde tutarak sana yaşatmış olduğu sıkıntı ve olumsuzlukları telafi edecek. Telafi etmek zorunda çünkü hataları ayyuka çıkmış durumda. Artık bu saatten sonra Seni hırpalamaktan ziyade senin gönlünü alarak, senin kalbini yeniden kazanarak sana yaşatmış olduğu sıkıntıları ekarte etmek zorunda. Aksi takdirde kendisi de çok büyük acılar içerisinde. Bilginiz olsun canlarım. Yani Kupa Şövalyesi kartı çok yakın bir zamanda haberlerin geleceğini ortaya koyuyor. Ve değnek onlusu. Değnek kartı da biliyorsunuz ki tarotta arkana destekli özel bir kartımızdır. Güçlü bir karttır. Değnek e, onlusu diyor ki ilişkinle alakalı sorgular, sualler, suskunluklar, yanlış anlamalar ve yanlış anlaşılmalar söz konusu olabilir ama bir yere kadar. Bir yerden sonra artık mantık daha fazla ön plana taşınarak yapılan hataların telafisiyle birlikte ilişkide maddi, manevi, ruhsal, duygusal büyük bir güç denklemi muhakkak mümkün olarak ön planda. Ne kadar karamsar olsanız da ilişkinize tekrardan odaklanamayacağınızı, karşınızdaki kişinin sizi tamamen unuttuğunu düşünseniz de bu konuda yanılıyorsunuz. Çünkü aranızda bir çekim var, aranızda bir enerji uyuşması, ten uyuşması var. Ten uyuşmasıyla beraber özlem ve hasret var. Bu hasret yeniden e, sımsıkı birbirinize kenetlenerek yaşanacak ama ufak tefek pürüzler de mümkün olarak ön planda. Çünkü geçmişe dair yaşanan bir takım olumsuzlukların gölgesi hala ilişkinizde devam edecek canlarım. Kılıç ası, as. Yani e, dişillerim özellikle hem maddi hem manevi hem ruhsal hem de duygusal açıdan yeni kararlar alacaklar. Bu kararlar onların hayatını olumlu yönde etkileyecek mutlaka. Çünkü aldığı kararlarda mantıkla beraber liderlik kişiliklerini de ortaya koyacak ve ilişkisinde yaşamış olduğu sıkıntıları tekrar gözden geçirerek hata yapmamak üzere karşısındaki kişiyi avuçlarının içine alacak, mutlaka almak zorunda. Kılıç Kralı canlarım, bakın eriller, eriller size geliyor. Kral olarak geliyor, lider olarak geliyor. İlişkide sorumlulukları almak, sorumlulukları gerektiği noktaya taşımak için geliyor. Ciddi bir şekilde geliyor. Gönül kapınızı çalarken masumane duygularla geliyor. Cinsel ve duygusal özlemi ile geliyor. Tüm hatalarını kabul ederek özür babında konuşmaları ile net geliyor ama gelirken de sıkıntıları da getiriyor. Çünkü etrafındaki sıkıntıları henüz temizleyebilecek kabiliyete ve cesarete sahip olmamış. Tabii ki de bu dişilleri biraz hırpalayabilir ama yine de birlikte kararlar alarak, birlikte birbirinize odaklanarak, birlikte e, bu ilişkiye güç katarak, mantık ve fikiren bir bütün olarak bu ilişkiyi temize çekeceksiniz mutlaka. Kralınız size geliyor. Kralınızı baş tacı yapmak için e, çok efor sarf etmeyin. Zamanında baş tacı yaptınız ve sizi alabora ederek arkasına bakmadan döndü gitti. Bu yüzden taviz vermeden dengeyi terazide tutarak e, krallara kraliçelik yapmanız gerekiyor canlarım. Yani dişillerim erillere çok fazla taviz vermeden ilişkide geçmişteki hataları tekrar e, yaşatmaması adına daha güçlü, daha mantıklı ve daha otoriterliğini ortaya koyarak ilişkisine sahip çıkması gerekiyor. Umarım anlatabiliyorumdur canlarım. Son olarak sonuç kartımıza baktığımızda e, simyacı kartımız gelmiş. Bu işle alakalı beklentileri olan bir takım canlarım var. İşsel olarak sıkıntıda ya da e, bekleme aşamasında olan eril ve dişil canlarım var. Yeni bir oluşumu, yeni bir e, kader çizginizi ortaya koyuyor. Özellikle de iş konusunda, kariyer babında, e, ekonomik güç enerjisinde bir takım takıldığınız noktalar var. Bu noktalar sizin ruhunuzu daraltmış. E, çünkü adaptasyon eksikliği de yaşıyorsunuz. Hem ilişkinizde ayrısınız, hem işle alakalı sıkıntılarınız var, hem yaşamsal zorluklarınız var, hem de kariyer babında size çelme takmak isteyen bir takım insanların gölgesi var. Ama dediğim gibi e, simyacı kartı diyor ki yeni gelişmeler, yeni oluşumlar olacak. Bu oluşmalarla beraber e, yeni bir başlangıç mümkün olarak ön planda. Ama biraz sabırlı olun lütfen. Hani bu kadar e, olumsuzlukların içerisinde çok fazla ruhunuzu yıpratmayın. Sonuçta hepinizin kadersel çizginizle beraber ilişkinizde bir bütünleşme olacak ve buna istinaden de e, hayat felsefenizde daha güçlü süreçlere imza atacaksınız. Ama her şey böyle anlatıldığı kadar kolay tabii ki de gelişmiyor. Şimdi ilişkinizde barışma esnasında bazı insanların da tepkisi olacak. Yani aile içinde tepki olabilir, arkadaş içinde tepkiler olabilir. Bazı insanların size karşı tepkileri olacak. Bu tepkiler sizi yıldırmasın. Siz kendi bilinçaltınızda ne hissediyorsanız yüreğinizin sesini dinleyerek hareket ettiğiniz takdirde hem ilişkinizi sağlama alacaksınız, hem ilişkinizde ciddi yollara ulaşacaksınız, hem de iş babında e, idealist kişiliğiniz doğrultusunda ideallerinize ulaşacaksınız. Bu bir kısır döngü. Üst üste gelen sıkıntılar biraz da sizin olumsuz enerjilerinizden kaynaklanıyor. Biraz da ilişkinizle alakalı buruk e, yüreğinizden kaynaklanıyor. Çünkü yüreğiniz burkulmuş, gönlünüz burkulmuş, kalbiniz incinmiş. Dolayısıyla da bunları göz önünde bulundurarak çok sağlam adımlar atamıyorsunuz. Etrafınızdaki insanlara karşı hırçın oluyorsunuz. Sürekli uyuma modundasınız, sürekli yaşamdan tat almama modundasınız. Bunlar da sizi çok fazla adaptasyon eksikliğine sürüklüyor. Dolayısıyla da ne hayattan tad alabiliyorsunuz, ne karşınızdakine tat verebiliyorsunuz. Yani çevrenizde de bazı insanları kırdığınızı gözlemliyorum. E, haklı olarak aslında, çünkü psikolojikmen bir travma var üzerinizde. Çok güzel giden bir ilişkinin yıkıntısı ya da sarsıntısı var. Yıkıntısı diyemem çünkü yeni kavuşmalar mümkün olarak ön planda. E, ama şunu da söylemek istiyorum canlarım. Çok uzun zamandır yasak aşk ilişkisi adı altında olanların da bir takım beklentileri var. En azından e, karşı tarafın temize çıkması açısından çok uzun zamandır beklentileri var. Yasak aşk ilişkisi adı altında olan kişilerin de Ocak ve Şubat ayında temiz kağıtlarını alabileceklerini gözlemliyorum ve bu aylar içerisinde yeni bir hayat felsefesi onlara mutlaka temiz yol olarak odaklanacak. Bu kadar sıkıntı çektiniz ama artık bu sıkıntıların mükafatını huzur, mutluluk ve aşk denkleminde mutlaka ve mutlaka alacaksınız. Çünkü bu kartlar öyle söylüyor canlarım. Özellikle de şunu söylemek istiyorum. Yasak aşk ilişkisi adı altında olan canlarım çok birbirlerini incitmiş, çok birbirlerini kırmış ve çok birbirlerini yanlış anlamışlar. E, haliyle çünkü baskılar var, e, bir takım aşamadıkları yollar var, bir takım tıkanık blokajlar var. E, bunlar da haliyle her iki tarafı da birbirinden sanki böyle çok soğutmuş gibi gözüküyor ama hayır, aslı böyle değil. Kesinlikle ilişkinize odaklandığınız anda e, Ocak ve Şubat ayında temize çıkacak bir takım evraklar var. Bu evraklarla beraber özgürlüğüne ulaşan eril ve dişillerde muhakkak yeni kararlar, yeni aşamalar olacak. Ama lütfen evlilik konusunda yasak aşk ilişkisi yaşayan e, canlarım özgürlüğüne kavuştuğu anda evlilik konusunda çok acele kararlar almasınlar. Sonuç itibariyle yeni bir e, özgürlük e, sizi çok fazla şaşkınlığa sürükleyebilir ve evlilik konusunda hatalar yapabilirsiniz. Geçmişteki tecrübelerinize dayanarak biraz sakin ve bekleyiş içerisinde olun lütfen. Aksi takdirde böyle her şeye çok çabuk atılırsanız hayal kırıklıkları ve kalp kırıklıkları söz konusu olabilir bir tanelerim. Canlarım benim, e, güzel bir açılım olduğunu düşünüyorum. Tüm güzellikler sizin gönlünüze ve ruhunuza huzur, mutluluk olarak e, odaklansın temenni ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Cani gönülden sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Sağlığınıza ve varlığınıza duacıyım. Kanalıma destek olmayı, abone olmayı lütfen unutmayın bir tanelerim. Çok seviyorum sizi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.